Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yine Okan'la birlikteyiz. Yine bir vlog gününde baş başayız. Bugün sizlere Beşiktaş Ortaköy vlogu çekiyoruz. Videomuzda Beşiktaş caddeden, e, meydanda daha doğrusu şu anda e, tadilat olduğu için meydanı çekemeyeceğiz. Ondan kaynaklı olarak cadde boyunu çekeceğiz. Onunla birlikte Yıldız Parkı'nı detaylı gene çekmiş olacağız. Daha önceden bu videodan çekmiştim. Şimdi güncel halini çekiyoruz. Ondan sonra Ortaköy Camii'nin olduğu o bölgeleri çekmiş olacağız. Ondan sonra da birkaç gün sonra da Bebek tarafına doğru geçeceğiz. Orada güzel bir vlog çekimi yapacağız. Sizler de o sırada kanala abone değilseniz abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmek istiyorsanız onlar da açıklama kısmında mevcut. Devam edelim. Caddede yürümeye devam ediyoruz. Önümüzde Yıldız Parkı var. Yıldız Parkı'na gireceğiz. Okan'la birlikte yardırıyoruz. Tabii yolumuz uzun. Bugün bayağı bir şeyler çekmeye çalışacağız sizler için. O sırada kanala abone olup like, like atmayı unutmayın. Instagram adreslerimizi açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi yürümeye devam.
Burası Çırağan Sarayı. Tabii içeri giremiyoruz diye bildiğim için e, sadece böyle dışarıdan devam ediyoruz. İçerisi şu şekilde. Okan çaktırmadan göster kanki. Böyle bir yer. Buradan çekeceğim daha gel.
Ya çekiyorum, sıkıntı yok.
Ya içeri giremiyoruz.
<laughs> O zaman devam.
O zaman arkadaşlar Yıldız Parkı'na doğru tamam. Şu caddeyi zaten yürüdüğünüz zaman Yıldız Parkı'na gelmiş oluyorsunuz. Şöyle dümdüz ilerlediğiniz zaman Yıldız Parkı'nın girişi burası. Zaten şu camiyi gördüğünüz zaman caminin orası. Bu cami mi lan?
Evet.
Cami değil mi? Şimdi kilisede çok olduğu için karıştırıyor olabiliyorum. Ama cami tabii ki. Buradan da parka doğru giriyoruz. Şimdi parktan görüntülerle devam ediyoruz.
İlk defa geldiğim için.
İlk defa mı geldin sen?
Evet, ilk defa geldim.
Benim de ikinci gelişim. Gene ilkinde de vlog için gelmiştim. Bu kez gene vlog güncellemek adına bir daha geldik. Ve giriş bu şekilde. Şöyle bir genişten göstereyim.
Park alanı.
Burası çok güzel bir yer. Yani benim hoşuma gidiyor. Fotoğraf alanları çok fazla. Şimdi göletin oraya doğru geçeceğiz. Şimdi böyle çıkalım. Zaten her yer ormanlık, yeşillik. Göletin orada da e, göstereceğiz. Ondan sonra da Ortaköy Camii'nin o bölgelere doğru devam edeceğiz. Umarım videomuz güzel oluyordur. Sizlere göstermeye çalışıyoruz. Hava serin. Ufak böyle yağmur çiseliyor. Güzel bir İstanbul gününden devam ediyoruz. Bu tarafa doğru baktığınız zaman buradan yürüme alanı zaten ormanlık, yeşillik devam ediyor. Piknik vesaire yapmak istiyorsanız gölet kısmı aynı şekilde devam ediyor. Aynı zamanda zaten hemen girişte e, karakol merkez var. Hani güvenlik vesaire full. Onunla birlikte yukarı kısma gittiğiniz zaman lavabo vesaire orada. Park alanları o tarafta. Burası da gölet kısmı. Fotoğraf çekimi için mükemmel bir yer. Şöyle ufak ufak zaten o tarafta gösteriyor. Bir de o taraftan çekeriz. Yani Yıldız Parkı'na geldiğiniz zaman çok uzak kalmıyor. Girişten biraz yürüdüğünüz zaman bu tarafa gelmiş oluyorsunuz. Instagram'dan takip ederseniz fotoğrafları falan da görebilirsiniz. O şekilde güzel bir yer. Zaten o caddeden biraz yürüdünüz mü Yıldız Parkı. Biraz daha yürüdünüz mü Ortaköy Camii'nin alanına gelmiş oluyorsunuz. Video izlerken abone ol-, oldunuz mu? Olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Aa bak buradan. Şuradan atlayayım yüzeyim de biraz ördeklerle.
Olabilir.
Arkadaşlar Instagram'a da fotoğrafları atacağım. Instagram'dan da takip ederseniz.
Güzel de bir yağmur yağıyor şu anda.
Mükemmel fotoğraflar çekeceğim. Takipte kalın.
Burası Ortaköy Camii arkadaşlar. O meşhur fotoğraf alanı. Zaten videoda da detaylı bir şekilde göstermiş olacağız. Şu bölgeler zaten yemek yeri, kafeler bildiğiniz gibi. Oraları zaten gösteriyoruz aynı şekilde. Şurası vapur zaten buraya da geliyor. Eminönü'nden buraya bu şekilde vapur da var. Zaten görüyorsunuz orada video gösteriyor. Zaten burası köprünün ayağında fotoğraf, on numara fotoğraf çekimleri yapıyoruz. Instagram'dan takip edin. Oradan güzel şeyleri göreceksiniz. Ortaköy Camii zaten köprü şurada, mükemmel manzara. Yani İstanbul harbiden güzel yer. Ama sıkıntı şurada. Türk yok. Şu an buranın tek Türk'ü biziz galiba.
Biz turistiz kanka.
Biz turistiz şu an Türkiye'de. Yapacak bir şey yok.
Hayırlısı diyelim.
Şöyle cadde zaten ara ara sokaklar var. Zaten hemen caminin yanında burası. Bu şekilde. Zaten Araplardan başka kimse yok. Buraya gelemeyen Türk kardeşlerim için çekiyorum.
Bizim anlattığımız şekil Türk.
He?
Bizim anlattığımız kişiler Türk.
O değil, bizim anlattıklarımız da yabancılar izliyorsa buradan gitsin çevirsinler bizim ülkenin onlar.
Aynen öyle. Burası Ortaköy Kumpir Sokağı.
Zaten onlar yaşıyor bu hayatı. Burası meydanımsı bir yer. Bence meydan.
Kumpir Sokağı işte burası kanka.
Burası da Kumpir Sokağı'ymış arkadaşlar. Türk yok. Rahat olun. Varsa birkaç tane vardır. Şöyle zaten geliyor. Çok öyle büyük bir alanı değil. Kumpir işte şurada deniz kenarına doğru zaten oraya biraz daha size çekmiş oluruz. Arkadaşlar Ortaköy vlogumuz burada son bulmuştur. Ortaköy Camisi'nden Kumpir'ine, Beşiktaş'ın Yıldız Parkı'na, Beşiktaş'a, meydanı çekemedik, tadilat var. Umarım güzel dediğim gibi video olmuştur. Umarım beğenmişsiniz. Devamını çekeceğiz. Bundan sonraki vlogumuz takipte kalıp abone olmayı unutmayın. Instagram adreslerimizi açıklama kısmına bırakıyorum. Okan'a teşekkürler. Kameramanlıkta iyice uzmanlaşıyor. Güzel bir video olmuştur umarım. Hoşça kalın.